Merhaba arkadaşlarım, hoş geldiniz. Bugünkü açılımda iki tane deste var. Bir tanesi mavi tüy, İkincisi kırmızı tüy. Bakış açısını değiştirdim çünkü seri kart açmam lazım. O yüzden de karşıdan çok zor oluyor benim için. Beceremiyorum. Her tarafı yıkıyorum. Bir türlü sesler geliyor. Şimdi bugün size ne söylemek isterse benim onu size aktaracağım. Bir açılım yapacağız. Karanlık aynam, kara aynam da karşımda. Mavi desteğiyle başlıyorum. Karar veremeyenler lütfen durdursunlar diyerek haydi başlayalım. Evvela şöyle bir aynamın enerjisini temizliyorum. Yalnız ve yalnız doğruları görüp söylemeye niyet ediyorum. Doğruyu söyleyeceğim arkadaşlarım, hiç yalan dolan yok. Kötüyse kötü, iyiyse iyi. Çünkü bir şeyin kötü olup olmadığını bilmeden dönüştüremezsiniz. Dönüştürmek için bir şeyi <clears throat> ciddiyete ve yüzleşebilme yeteneğine sahip olmanız gerek. Ne söylemek istiyorsa söylemesine izin vereceğim. Şimdi bir kere bir de enerjisine bakalım da. Şimdi bakın enerjisinde bir kere kaygı var. Bana diyor ki ben diyor bir şeyler olur mu olmaz mı? Ne yapmalıyım, ne yapmamalıyım diye düşünürken artık zorlanmaya başladım. Yani bu bizim işimiz nereye gidecek, biz neler yapacağız, aramızda neler yaşanabilir. Ben hep bir döngünün, bir circle'ın içinde böyle dönüp duruyorum. Asla çıkış bulamıyorum. Kesinlikle bir çıkış yolu yöntemi bulmam lazım. Bulamadığım sürece aslında bahçe ve kapı kartı huzurdur, mutluluktur. Ben o huzura, o mutluluğa bir türlü erişemeyeceğim anlamına geliyor. Mesela size söyleyeceği şeylerden bir tanesi çok çekicisin. Ve seninle iletişim kuramıyor olmak beni çok zorluyor. Seninle iletişim kurabilme ihtimali bile bana iyi geliyor. Büyük bir yükün, sorumluluğun ve sıkıntının Evet. Bir sıkıntıya kendimi mecbur ettim. Kendimi mecbur ettim. Bu sıkıntıları yaşamaya, bu işin içerisindeki en büyük sorumlu ve sıkıntılı olan benim. Ben doğru hareket edeceğim derken ya hareket etmiyorum ya yanlış hareket ediyorum. Kendimden yoruldum. Sessizliğimizden yoruldum. Mantıklı karar vermek isterken seni kendimden uzaklaştırmaktan ya da seninle ilgili doğru karar verememekten yoruldum. Kendimi başarılı zannettiğim her alanda, kendimle gurur duyduğum her alanda aslında artık iyi olmadığımı fark ettim. Yani ben kendimi kandırıyordum. Diyordum ki her şey çok güzel gidiyor, her şey işte kusursuz. Ama fark ettim ki böyle bir şey yok. Bu gerçekçi değil benim için diyor. Ben artık daha <clears throat> isteklerimin peşinden koşabilecek bir hale gelmek istiyorum. Seninle istediğim şeyleri yaşayabilmek istiyorum. Sana söylemem gereken bazı şeyler var. Diğer insanlarla ilgili bazı durumlar var. Ya da platonikseniz de aynı ya. Konuşamamaktan, derdini anlatamamaktan, doğru iletişim kuramamaktan, karşılıklı iyi bir hale gelememekten, sorunlarını çözememekten yorulmuş. Ya da belki hiç beğenisini söyleyemedi, bir şeyler sakladı, bazı sırları var. Bir şeyleri söylememek için geride kaldı. O yüzden bütün bunların yorgunluğunu ve acısını yaşıyor. Bu söyleyeceği şeyler genel itibariyle bunlar aslında. Ve artık ben isteklerim yerine gelsin diye mantığım, gücüm, kuvvetim, kudretim hepsini toplamak zorundayım. Yani sende bir yanlış yok. Bende doğru davranamama ve doğru davranışlarda bulamama sorunu var diyor. Şimdi arkadaşlarım bir kere aynada gördüğüm iki tane şey var. İki tane yengeç. Şimdi bak aslında bakacak olursanız bir aile olma, aile, anne, annelik, hayata tutunma enerjisi var. Bir aile olma enerjisine giriyor, dönüşüyor. Haniyel tutkuları yönetir. Sizinle ilgili tutkuları var, gizlediği tutkuları var. Söylemekten çekindiği bir sürü şey var. Hayatındaki çocuklar, ebeveynler gibi konularda zorluklarının olduğunu da söylüyor. Sizinle herhangi bir şekilde iletişime geçmediği için yaşadığı duraklamanın artık onu boğazlayacak raddeye geldiğini, sadece böyle siz konuşsanız da dinlese ama bu böyle bir kavgalı bir şey değil yani. Hani sen niye onu yaptın diye. Yani işte mesela atıyorum mercimek çorbası tarifi bile versen huzur bulacağını söylüyor bana. Devam edelim. Ama diyor konuşmaya başlamak benim için çok zor.
Ne konuşacağımı da bilmiyorum. Zor. Şimdi diyor ki ne diyeceğim ki ben? Ne yapacağım ki? Nasıl kendimi açacağım ki? Psikolojim bozuk diyor. Kendime hangi konuda güvenip güvenemeyeceğimi bilmiyorum. Yanlış yaptığımı farkındayım. Şu anda emin olduğum tek şey yanlış yapıyor olmam. Kendimi güçlü sanırken güçsüz taraflarımı gördüm diyor. Ben bu zorlukların altından kalkamadığımı yeni yeni öğreniyorum. Ben eskiden çok güçlü olduğumu zannetmiştim ama fark ettim ki ben öyle çok fazla zorlukların altından kalkabilen birisi değilim. Sana karşı çok temiz, iyi, saf duygularım var. Fiziksel olarak seni çok beğeniyorum. Manevi olarak varlığına ihtiyacım var. Seninle beraber sabırla bir şeyleri yürütebilmeye ihtiyacım var. Yani sabırla ikimiz beraber bir araya gelelim ve durumu beraber ikimiz bir şekilde yönetelim. Ben bencil biriyim diyor. Ben sorumluluktan kaçmak için yaptıklarımın bedelini ödeyemeyecek ya da bunları göremeyecek kadar sıkıntılıyım. Ama sen diyor bir yıldız kadar güzelsin. Seninle ilerlemek istiyorum. Birbirimize güvenmemiz için yeni yollar açılmasını istiyorum. Güneş aynı zamanda baba figürüdür. Yani ata, patron, baba figürü. Eril tarafımızdır. Yani diyor ki sessizlik, geride kalmak bana başarı getirmedi. Ben erkek olarak ya da kadın olarak ideallerimi yerine getirecek kadar güçlü değilmişim diyor. İkimiz için yeni bir fırsatın ortaya çıkmasını bekledim. Ama hala kaygılı. Yani hani olacak diyor. Bütün kartlar kaygıya bakmaya başladı. Bunları söyledikten sonra enerjin nasıl değişti? Hala elim kolum bağlı diyor. Arkadaşım adım atmayı düşünüyor musun? Mantıklı hareket etmeyi düşünüyorum diyor. Arkadaşım da esas olarak sevdiğin şey, enerji ve duygu ne? Çok güzel. Saf, temiz, masum, dönüşebilen, dönüştürebilen biri. Arkadaşım sana adım atsa ne yaparsın? Bu bir cevap değil.
Arkadaşımla ilgili seni en çok sıkıştıran durum ne? Yine çakraları kapalı. Şimdi bu çakra bazen insanı karşı cinsten, karşı cinsi olan eylemlerden biraz geriye çeker. Mesela şu anda birileriyle görüşüp sevişmediğini düşünüyorum. Ya da işte ne bileyim sizi aldatmadığını. Bir aslında kadın erkek ilişkisine dair bir şey kalmamış. Daha çok bir kıymetini anlamış ama biraz sürünmesi gerekiyor gibi bir havası var. Çünkü adım atmayı düşünüyor musun diyorum. Mantık. Yani hani. Bir de bunu tılsım serisi olarak okumak mümkün. Fakat duyguları çok iyi ama eylemsel olarak kartları açıyorum görüyorsunuz. Yine tık demiyor. Şimdi boşu boşuna yazacak demenin alemi yok ama adım atmadığı için yorgun olduğunu söyleyebilirim sevgili arkadaşlarım. Şimdi bana ulaşıp kişisel danışmanlık almak için aşağıdaki numaraya mesaj atabilirsiniz. Aşağıdaki hesabımı takip edebilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Diğer açılımlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hadi bakalım ikinci deste. Şimdi size ne söylemek istiyorsa söyleyebilmesi için izin vereceğim ama bakarım ki konu istediğim yerlere gitmiyor ya da bir soru sorma ihtiyacı duydum. O soruyu da soracağım tabii. Yalnız ve yalnız doğruları görüp söylemeye niyet ediyorum. Tüm boyut ve frekanslarda doğru kehanet bana aksın, arkadaşım ve beni aydınlatsın. Çok kartlar da birbirlerinin içinde. Şimdi evvela içerisine böyle aniden hiç beklemediği anlarda doğduğunu, hiç beklemediği anlarda bir hayal kırıklığıyla doğuyorsun. Yani şöyle adlandırayım. İşte atıyorum standart bir zamanda yemek yerken aniden aklına geliyor ya da hiç aklına gelmemesi gereken bir zamanda. O yüzden o da niye sürekli seni düşündüğünü ya da niye sürekli bu duygunun olduğunu düşünüyor ama bu duygu böyle çok güzel bir şekilde gelmiyor. Bir karamsarlık, bir mutsuzluk, bir içe kapanmayla beraber kendini gösteriyor. Evvela <clears throat> seni, sonra kendini affetmesi lazım. Yani eğer aranızda bir şey olmadıysa bir affediciliğe gerek yok ama bir pişmanlık enerjisiyle yaklaşıyor bana. Bir hüzün, bir ızdırap enerjisiyle yaklaşıyor. Çok üzüldüğünü söyleyebilirim. Yani geceleri uyuyamadığını, üzüldüğünü, karamsarlığa kapıldığını, yokluğunuzu hissettiğini. Çünkü bakın sondaki kart tılsım beşlisi. Perişan. <laughs> Yani bak bu kupa beşlisi.
Ümitsizlik, karamsarlık, sıkıntılar var. Kılıç dokuzlusu, geceleri uyuyamıyorum, sorun yaşıyorum, anksiyete yaşıyorum. Bilmediğim bir huzursuzluk var bilsem bile. Zaten karamsar, huzursuz. Bir de üstüne yokluğunu, yoksunluğunu çekiyor. <clears throat> Zaten bu kartları senelerdir, 2-3 senedir sadece birisinin duygusunu ve düşüncesini okumaya adadığım için diğer kartlardan ziyade bunlar çok daha iyi çalışıyorlar. O yüzden çok isabetli sonuç alıyorum. O yüzden de genel itibariyle okuduğum enerji hep bana çok üzgün, çok sıkıntılı olduğunu gösteriyor. Yani tutunacak bir dalının kalmadığını, senin çok güzel olduğunu, çok saf ve temiz bir enerjide olduğunu, siz belki saf ve masum hatalar yapmış olabilirsiniz. Bazılarınız için de gerçekten siz de hata yapmış olabilirsiniz. Eğer bu kişiyi cezalandırmak için ayrıldıysanız mesela bu da mümkün. Devam edelim. Bolluk yaveri. Eylem sekizli. Eylem dörtlü. Düşünce muhafızı. Biraz aynadan tanımlanamayan enerjiler okuyorum. Düşmanlıklar. <laughs> İşte tanımlanamayan kötü enerjiler. Karar. Perişan bu arkadaşlarım. Gerçekten de kötü yani. Çağların şifacısı. Kesinlikle şifalanmasına ihtiyacı var. Kesinlikle ikinizin ilişkisinin şifalanmasına ihtiyaç var. Şimdi bu düşmanlıklar kartı, kararsızlık kartı. Yani ben de bir şeyleri dönüştürmeye çalışıyorum. Bazen çok fazla işim oluyor. Bazen çok üzgün oluyorum. Kendimi toparlayamıyorum. Yani yaşama sevincimi kaybettim anlamına geliyor. Özellikle de yani çok kötü şeyler olduysa muhtemelen üzülüyordur. <clears throat> Belki de şunu da söyleyeceğim. Üzülüyorum bir, buna karar verdi. Sonra dedi ki ben bu üzüntümü nasıl aşabilirim? Sonra diyor ki bir plan yap. Her şeyi düzene sokabilmek için bir şey yap. Nasıl bir plan yaptı? Yerimde durmamalıyım. Hızlıca bir şeyleri yapmalıyım. Bir şeylerle meşgul olmalıyım. Kendimi tamamen bırakmamalıyım. Her yolu denedi. Sonra çaresini ne olarak buldu? Değnek dörtlüsü. Değnek dörtlüsünün normal tarotta evlenmek, neşe, sevinç gibi anlamları var.
Zaten burada da yazıyormuş. Düğün, nişan, yeni bir ev satın almak gibi. Yani doğum. Seninle bir araya gelmezse bunu çözülmeyeceğini anladı. Kendini kısır döngünün içerisine soktu. Şimdi bana ilk geldiği şey düşünce muhafızı kartı. Zaten bu bir buluşma isteği ama aynı zamanda buluşma, konuşma, bir araya gelme isteği. Ama konuşmada da zorluk. Çünkü düşünce muhafızı düşünce konusunda çok tecrübeli bir kart değil. Ve genç olduğu için ne yapacağını çok iyi bilmiyor. Ama içinde istek olduğunu söyleyebilirim. Yani şu anda barışmak yönünde bir buluşma, görüşme davetinde bulunmak için kendini zorladığını görüyorum aslında. Şimdi biraz da düşüncelerini yine birazcık da şu anlık desteden söylemek istediklerini bakalım karşında olsaydı. Bak zaten yani hani hiç iyi kart yok ya, bitmiş. Ya hadi gel. Şimdi arkadaşlarım bir kere her şeyden evvel konuşma ihtiyacı daha fazla. Yani böyle bir içini dökmek, seninle konuşmak, sakinlemek, şartları değerlendirmek, neden böyle olduğunu düşünmek, böyle bir durumu söz konusu. İkinci olarak zaten kötü enerjilerdeyim. Zorlanıyorum. Senin dostluğuna, seninle konuşmaya ihtiyacım var. Sanki seninle konuşsam bütün sorunlarım düzelecekmiş gibi hissediyorum. Olgunluk kartı, eylem sekizlisi kartı. Ben artık sana karşı olan hislerimi kabul ettim. Ama macera kartını normalde pek sevmem. Fakat şifacı kartının üstüne açıldığı için şöyle okumamda fayda var. Yani bana kötü bir enerji de vermiyor aslında. O yüzden seninle yeni bir maceraya başlamak istiyorum. Seninle bütünleşmek istiyorum. Bazı kararlarımızı beraber vermemiz yönünde hareket edeceğim. Yani sen ne umuyorsun, ben ne umuyorum. Sen ne yapmak istiyorsun, ben ne yapmak istiyorum. Bu ilişkinin sonu nereye gidebilir, nereye gitmeyebilir? Hepsini tek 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 konuşup kardeşim oluyorsa oluyor, olmuyorsa olmuyor diyebilecek yere gelmek istiyorum diyor. Sizi beğendiğini, sizinle beraber olmak istediğini, size güvence vermek istediğini, zorlandığını. Belki bir süredir dost ve arkadaş olarak konuşuyorsanız bunu bir süre kesmeniz, ya bir süre mesaj atma. Belki 2 gün, belki bir gün. Fark etmez. Burada fevkalade kendi duygusunu, hissini okumuş, pişman mı pişman bir enerji var canlarım.
Yani sıkıntılı. Söyleyecekleri de bu kadar. Zaten çok güzel geldi. Çok güzel şeyleri zorladığınızda kartlar hep kötü şeyler söylüyor. O yüzden ben de hiçbir şeyi zorlamamayı kartlardan öğrendim. Şimdiden şifa olsun. Kendinize çok iyi bakın. Diğer açılımlarda görüşmek üzere. Bana ulaşmak isterseniz aşağıdaki iletişim numarasından yazabilirsiniz. Sevgilerimle hoşça kalın.